Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fİ yayınlarının çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden altıncı fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. altıncı sayfanın çözümlerini inceleyeceğiz. Etkinlik altı var bu sayfamızda. Bakalım etkinliğimiz bize ne diyor? Aşağıdaki şekillerde A ve B doğruları ile bu doğruları kesen C doğrusunun oluşturduğu bazı açıların ölçüleri verilmiştir. Buna göre A ve B doğrularının birbirine göre durumları ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız denmiş. Şimdi birbirine göre durumları ne olabilir? İşte bunlar kesişen bir doğru mu olabilir mi? Paralel bir doğru olabilir mi? Birbirine dik bir doğru olabilir mi? Veya çakışık bir doğru olabilir mi? Bunlar sorgulanacak. Şimdi A seçeneğinde diyor ki A ile B doğrularının birbirine paralel olup olmadığını nasıl belirleyebiliriz denmiş. Güzel bir açık uçlu soru. Şimdi öncelikle biz e, açıların hepsini bulabilir miyiz? Bunu bir düşünelim bak. Yukarıda yüz yirmi derecelik bir açı bize verilmiş hazırda. Bakın şu A doğrusunun oluşturduğu açı bir doğru açıdır. Ki doğru açı yüz seksen derece olduğuna göre o zaman burası yüz yirmi ise buranın da altmış derece olduğunu söyleriz. Benzer şekilde C doğrusunun şurada oluşturduğu açı da yine doğru açıdır. Dolayısıyla bu taraf altmış derece ise bu tarafın da yüz yirmi derece olması gerekir. Yine C doğrusunun oluşturduğu açı doğru açı olacak. Bu kesin. Bir tarafı yüz yirmi derece ise o zaman buranın da altmış derece olacağını söyleyebiliriz. Aşağıdaki yüz yirmi dereceyi yorumlayacak olursak yine bakın C doğrusundan dolayı burası doğru açı. Dolayısıyla yüz yirmi ise burası altmış derece. Bakın B doğrusu da yine doğru açı oluşturacak. altmış derece ise burası yüz yirmi derece. Devam edelim. Yine B doğrusu doğru açı oluşturacak. yüz yirmi derece ise burasının da altmış derece olacağını söyleriz. Peki işimiz henüz bitmedi. Şimdi bunların yönlerini bir yazalım. Bakın buradaki altmış derece sağ yukarı yönlü bir açı ve aşağıda da bir altmış derece var. Bu da sağ yukarı yönlü bir açı. Şimdi hem yönleri aynı hem de dereceleri aynı. Bu ancak ve ancak e, A ile B doğrusunun e, paralel olduğu durumda geçerlidir. Başka türlü geçerli olmaz.
Ters açılardan gidersek yanılabiliriz. Yani ters açı burası altmış, burası altmış, orada belki yanılabiliriz ama biz yöndeş açılardan yola çıkarsak e, işimiz daha kolay olur diye düşünüyorum. Şimdi yine yüz yirmi dereceyi yorumlayalım. Bakın sol yukarı yönlü bir açı. Bir daha burada bakın sol yukarı yönlü bir açı var. Yine ölçüsü yüz yirmi derece. Hem yönleri aynı hem dereceleri aynı, açı ölçüleri aynı. Dolayısıyla yine bu da A ile B doğrusunun paralel olduğu durumda geçerli olur. Yine diğer yöndeş açıları da yazalım bakın. Buradaki altmış sol aşağı yönlü bir açı. Sol aşağı yönlü. Yine buradaki altmış da yine sol aşağı yönlü. Bakın hem yönleri aynı hem de ölçüleri eşit. Dolayısıyla bu da yine A ile B doğrusunun paralel olduğu durumda geçerli olur. Yani birden çok nedenini buluyoruz aslında. Ee, yine buradaki yüz yirmi sağ aşağı yönlü. Buradaki yüz yirmi de yine sağ aşağı yönlü bir açı. Dolayısıyla hem yönleri eşit hem de ölçüleri birbirine eşit. Bu yine ancak A ile B doğrusunun paralel olduğu durumda geçerlidir. O halde cevabını şöyle özetleyebiliriz. Aşağıdaki kısma da nedenini yazmamız isteniyor. Bu da güzel bir soru gerçekten, dediğim gibi açık uçlu. Nedenini nasıl belirleyebiliriz şeklinde. Şöyle diyebiliriz. Şekilde, şekilde yönlerini göstermiş olduğumuz yönlerini göstermiş olduğumuz sol yukarı, sol yukarı, sağ yukarı, sağ yukarı, sol aşağı, hemen yazalım, ve sağ aşağı, sağ aşağı yönlü açıların yönlü açıların ayrı ayrı, yani sol yukarı bakanlara baktığımız zaman hepsinin ölçüsü eşit bakın. altmış derece, pardon yüz yirmi derece. Sağ yukarı bakan açıların ölçülerine baktığımız zaman yine eşit ve altmış derece. Sol aşağı yönlere baktık, eşit ve altmış derece oldu. Ee, yine sağ aşağı yönlere bakanlara baktık, yine eşit ve yüz yirmi derece oldu. Dolayısıyla e, açıların ayrı ayrı ölçüleri, ayrı ayrı dediğim sol yukarı bakanlar, sağ yukarı bakanlar, sol aşağı bakanlar, sağ aşağı bakanlar, yani ayrı ayrı ölçüleri birbirine eşit olması, ölçülerinin birbirine eşit olması sadece sadece A ve B doğrusunun A ve B doğrusunun birbirine paralel olduğu durumda geçerlidir. Birbirine paralel olduğu durumda geçerlidir. Dolayısıyla A doğrusu paraleldir, B doğrusu olur. Paralelliği de böyle gösteriyorduk beşinci sınıftan hatırlarsak. Yani A ile B doğrusu birbirine paralelmiş. Çünkü aynı yöne bakan açıların ölçüleri birbirine eşitmiş. Nedeni bu olabilir. Peki gelelim B'ye. Diyor ki M ile N doğruları birbirine paralel midir? Şimdi bakalım. Yine aslında yukarıdaki mantığı kullanmaya çalışalım. Şimdi M doğrusu burada bir doğru açı oluşturuyor bakın. Madem öyle doğru açı da yüz seksen derece olduğuna göre bir tarafı yüz otuz iki ise diğer açı ölçüsünün de kırk sekiz derece olması lazım ki toplarsak yüz seksen yapsın. Şimdi yine K açısı da bir doğru açı oluşturur. Pardon, K doğrusu da bir doğru açı oluşturur burada. Dolayısıyla kırk sekiz ise bakın bu tarafın yüz otuz iki olacağını, yine K doğrusu veya M doğrusundan da yola çıkarsak bir tarafı yüz otuz iki ise bir tarafının kırk sekiz derece olacağını söyleyebiliriz. Benzer şekilde diğer açıların ölçülerini de bulabiliriz. Yani kırk dokuzun komşu açısını ve ters açılar, ters açısının ölçülerini bulabiliriz. Ama çok da burada gerekli değil. Neden? Şimdi zaten yukarıda hepsini ayrı ayrı bulmuştuk. Burada bir tanesini düşünelim bakın. Sağ yukarı bakan ne var burada? kırk sekiz var. Sağ yukarı yönlü bir açı. Yine burada da sağ yukarı bakan kim var? kırk dokuz var. Bu da sağ yukarı bakıyor. E madem öyle, eğer M ve N doğrular birbirine paralel olsaydı bunlar da yöndeş açı olduğu için açı ölçülerinin birbirine eşit olması gerekirdi. Ama eşit mi? Hayır, bakın biri kırk sekiz dereceyken biri kırk dokuz derece. Dolayısıyla bu M ve N doğrular birbirine paralel değildir diyeceğiz. Çünkü yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşit çıkmadı. Dolayısıyla şöyle özetleyebiliriz bakın. Buraya da güzelce açıklamamız istenmiş. Şekilde yönünü göstermiş olduğumuz diyelim. Yani sağ yukarı yönlü iki açı gösterdik. Hemen onu yazalım bakın. Şekilde yönünü göstermiş olduğumuz yönünü göstermiş olduğumuz olduğumuz sağ yukarı yönlü açıların yönlü açıların ölçüleri, hatta şöyle diyebilirim, e, açıların yöndeş olmalarına rağmen, yani aynı yöne bakmalarına rağmen, yöndeş olmalarına rağmen olmalarına rağmen e, ölçüleri birbirine eşit olmadığı için diyelim, ölçüleri birbirine eşit olmadığı için olmadığı için M ile N M ile N doğruları doğruları paralel değildir şeklinde bir açıklama yapabiliriz. Eşit olmadığı için dedik. Yani eğer paralel olsalar da aynı yöne bakan açıların ölçüleri birbirine eşit olması gerekirdi. Yani aynı yöne bakandan kastımız yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşit olması gerekirdi. Biz bir tanesi üstünden yola çıktık. Ama şu da olabilirdi. yüz otuz iki sol yukarı bakıyor. kırk dokuzu yüz seksene tamamlayan yüz otuz bir yine sol yukarı bakıyor. E bunlar da eşit değil. Dolayısıyla yöndeş açıların ölçüleri hiç birbirine eşit çıkmıyor burada. O yüzden M ve N doğrular birbirine paralel değildir deriz. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.